Fideyi kaç aldın?
O şey hediye birinden ya. Ona para vermedim ben de.
Diğerleri kaça?
Normalde bunların tanesini 35'e aldım ben. 35'lik fideler bunlar. Hani az daha ufak yerinde büyüsün diye.
Tamam, daha iyi. Avokadonun en önemli şeyi su. Yeter ki su olsun.
Tamam şimdi şu.
İlacı milacı yok.
Yok, bir gübre vereceğiz işte, başka bir şey yok.
Şey mi? Kimya dediğimiz gübre mi?
Ha kimya aynen yani şey normal tabi davar
Suyunu. Aslında davar gübresi olsa yakar mı? Nasıl o?
o biraz yakabilir. Çünkü narin çünkü bunlar ya.
He. Tamam. Getireyim mi?
Getirelim azıcık toprakla dolduruverelim bir.
Tamam.
Şöyle biraz toprak itelim.
Taşı alalım o.
Tamam. Dur.
İple ver. Senin eldiven de varmış ya.
Tabii canım, çiftçi adamız biz.
Oğlum çiftçi adamın eldiveni mi olur? Eline avkala vereceğim. Oy. Şimdi bak. Gelirsem bundan ben yerim. Uğraştım.
Tabii bu bir de en iyisi bu, has bu.
Get. Tamam.
En lezzetlisi bu içlerinde.
Şöyle taşları ayıtlayalım da.
Aha.
Tam koy birader. Yoruldun mu?
Benim baksana fılç gibi olduk ya.
Fılç gibi olduk. Islandık.
Şu şey yapsana, benim telefonu bir al gel de şuraya bir çekelim. Direkt eline komple kucakla gel.
Şöyle.
Ha tut öyle gel ya, fark etmez. Beni çok çekme de çok terliyim ya. Ben bu araları keserim.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bakın, bu avokado fidesinin dibi. Mesela bu has cinsi dediğimiz avokado, bu dışı pütürlü siyah renkli olan. Bu çok lezzetlidir bu arada. Hani görüp de bu mesela marketlerde falan bu çürük mürük diye almamazlık yapmayın. En lezzetlisi o. Aşılı bir fidan. Aşılı olduğunu şuradan anlayabiliyoruz. Ve mesela şu an dibinde bunun bakın dikkat edin. Davar gübresi var. Hani sebebi şey işte tabii aynen öyle.
Davar gübresi nereden bileceğiz? Şey. Zeytingili gibi değil mi? Hani onu ben biliyorum da canım.
Ve mesela bak karıncalı şu anda, hani hastalıklı diye düşünmeyin. Karınca çok bir şey değil. Buna kurt ilacı var. Sıkı veriyorsunuz. Zaten geçiyor. Herhangi bir şey yok. Onu tarımcılarda falan bulabiliyorsunuz.
Şöyle dön de benimki de çeksin.
Bak. Ha, dur bir saniye döneceğim. Şimdi bunu bir de şey <laughs> aparmadan koyabilirsek.
<laughs>
Lan ters geldi.
Aman dikkat. Ayırmamak lazım topraktan. Öyle şeyi de koysan olur.
O zaman olmaz ya. Toprağı lazım ya bize bunun.
Hayır, kendisi sonra delmez değil mi onu?
Yok yok. Şu an gördüğünüz gibi tamam. Bu arada şunun amacı bunu dik tutması. Daha sonra bunu sökeceğiz. Bunun yerine Alanya'da zöven dedikleri bir şeyle, yani daha sert bir ağaçta bunun yanına dikeceğiz.
Hı?
Diğerlerinde var, birazdan gösteririz. Onu dikip bunun daha hani sağlam olup dik durmasını sağlayacağız. Amacımız o.
Şimdi sökmeyeceğim değil mi?
Yok yok, şimdi duracak o.
Küreyle mi koyalım?
Tabii. Kürekle şimdi etrafını şey yapacağız bunu.
Patazla ver.
Önce bir
Patazlayacağız. Şimdi bizi uğraştırdı. Normalde 2 dakikada yapılması gereken şeye bir baktık 16 dakika olmuş. Zaten birinci baktığımız yer taşlık çıktı. Bir arazimize şöyle bakalım. Arazimiz maldanlı ve gerçekten şöyle gördüğünüz zaman taşlık bir arazi. Daha yeni söküldü. Yani maldanlandı, teraslandı. Şu doğanın içerisinde Alanya şu dağın arka tarafında kalıyor. Yani şöyle güzel 3 dönümlük. Her maldanda birer sıra. 60 kaçtı?
66 oldu işte şu an.
Evet, 66 tane ağacımız var. Bir ağaç 1000 tane veriyor dedin.
Aynen 1500 arası verir.
Evet, 1000 tane verse bile 5 liradan hesaplayacağım. 5000 lira mı?
<laughs> Aynen bir ağaç 5000 lira.
Senin kaç tane vardı?
65.
60 de.
<laughs>
<laughs> 60 ile 5000'i çarp.
Yani
Oy. Ne eder o?
ama bu 5 sene sonranın şeyi ya. Bunu şimdi bugünün şeyle.
Abi ben çarpamadım ya. 30 bin lira mı eder?
<laughs> Yok, bir sıfır daha koyacağım.
300. Yani buradan sen 5 sene sonra 300 bin liralık verim mi alacaksın?
Ya inşallah işte bakıp sulayabilirsek.
İnşallah ya. Abi nasıl bir para ya? 3 dönüm bir yer var. Bak şu araba var ya, arabadan buraya kadar. 3 dönüm yerden maşallah inşallah birader alırsın ya.
İşte bu ağaç senin, işte bu ağacı sen yiyeceksin.
Tamam bunun <laughs> yani gene canım ben iki şey yerim ne olacak?
<laughs>
Birader benim evi biliyorsun zaten, sapıtı verirsin ikisini.
Ha geçerken bırakırız ya, ayıp ediyorsun.
He. Sapıt sapıt. <laughs> Ver biraz da ben yapayım.
Tamam.
Sen yoruldun. Arkadaşım şu seni.
Tamam sen.
Evet Kerim Hocam, coğrafya dersi anlatmak mı daha kolay bu mu?
Bu kolay canım. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'de toprakların %65'i %15 eğimden fazla. Yani Türkiye tam dağlık, engebeli bir ülke. Tam biz bunu da görüyoruz. Bak hocam, bir etrafı göster. İşte bu topraklardan bu şekilde yararlanacağız. Bu topraklarda tarım yapmak zor. Nasıl tarım yapacağız? Teraslama, yani taraça. Biz Alanya'da maldan deriz. Maldan yaparsak hem erozyonu önlemiş oluruz, hem de düz alan yaratırız. Mesela İç Anadolu'da teraslanma yoktur. Neden? Çünkü zaten düz. Bu bölgelerde çok fazla. Toros dağlarından dolayı. Karadeniz'de çay tarımının yapıldığı yerler de öyle.
Yani dağlık bölgelerde bu teraslamayı yapmak zorundayız değil mi?
Tabii tabii. Ekemezsin ki, bir de erozyon çok olur.
Bir de yağış alan bölge buralar. Sonuçta kışın.
Evet. Şimdi avokadoyu geçen yıl KPSS'de sormuşlar.
Ne diye sormuşlar?
Amerikan armudu olarak bilinen meyve hangisidir diye sormuşlar. Bizim Alanyalar yapamamış. Ne bilsin?
Tabii biz burada avokado dediğimizde hadi ya.
<laughs> Mango yazmışlar, mango. Vallahi ya. Ya inanılmaz ya. Amerikan armudu. Armuda benziyor zaten.
E tabii şekli armut gibi zaten. Özellikle şu bizim diğer ektiğimiz cinsler armut şeklinde oluyor. Fuerte diye geçiyor.
Küverte mi?
Fuerte bu dışı parlak, koyu yeşil olan var ya o işte.
Ha, biliyorum biliyorum. Çok güzel oluyor o da.
Zaten şey yani marketlerde pazarlarda en çok satılan o zaten. Ha bir işte işi bilen adamlar yani bu hani bu işle ilgilenenler işte has cinsini istiyor.
Hı.
Yemek için o daha lezzetli çünkü. Ama Fuerte ya Fuerte şey daha uzun dayanıklı.
Tabii o göze de hitap ediyor.
Yani mesela restoranlarda işte ne bileyim diyetisyenlerin attığı resimler yemyeşil gözüken var ya. O Fuerte işte.
Ya bir de sen pütür pütür mü alırsın yoksa şey mi alın?
E tabi ama Alanya'da muz da öyle zaten. Muzun sapsarısını biz hiçbir zaman yemeyiz. Dışı böyle hafif siyahlı çürük gibi olur.
O çillenecek.
Çillenecek ha.
Çillenecek. Mis gibi olur o zaman.
Öyle taşları da bir elinle alıver istersen.
Alacağım. Yükleyelim bir.
Etrafını da bir düzeltiver şeyin fidanın, tamamdır ondan sonra. Fidanımız hazır. Şimdi fidandan sonraki en önemli aşama olan can suyu vereceğiz buna bir. Bakın hava yağmurlu bile olsa aman nasıl olsa yağmur yağıyor ben buna can suyu vermeyeyim diye düşünmeyin.
Islak olsa bile hatta toprak.
Hatta ıslak olsa bile hiç fark etmez. Ne kadar yağmur yağarsa yağsın o can suyunu yemeden hiçbir ağaç kendine gelmez.
Can adı üstüne can.
Tamam mıyız?
Tamam.
Fidanımız böyle. Etrafına bir aynen yalak yapıver, tamam. Yalak da bu arada şey su etrafa akıp gitmesin diye. Yani tamamen o şeyin içinde kalsın, köklerine ulaşsın diye. Nemli bir toprak lazım bu arada. Tamamen su içinde olmayacak. Şu an fidemiz hazır. Bu kadar basit.
Evet.
Bilmiyorum, eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Şimdi buna su vereceğiz. Bir de